Temiz bir Türkiye, aydınlık bir Türkiye, herkesin mutlu olduğu bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Beraber inşa edeceğiz. Birlikte inşa edeceğiz.
Bu toprakların insanı ne badirelerden, ne krizlerden, ne afetlerden, ne savaşlardan çıkarttı bu ülkeyi. Yine başaracağız. El ele, omuz omuza hep birlikte başaracağız.
Milletin gücü, azmi, kararlılığı her daim önüne örülmüş o duvarları yıkıp atmıştır.
Geçmişe değil geleceğe, nefrete değil sevgiye, öfkeye değil merhamete, korkuya değil ümide ayarlıyız.
iki bin yirmi üçte milletimizle birlikte öyle bir tarih yazacağız ki bin dokuz yüz yirmi üçte kavuştuğumuz bayram havası memleketimize yeniden yayılacak.
Ülkemizin problemlerine çözüm üretmek adına bir yola çıktık. Bu masada sadece altı genel başkan yok. seksen beş milyon insanımız bu masada oturmaktadır.